Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Bryte. Lost but Found, e, Dora'nın, yani Dora Stratera Özsoy'un oyunu kendisi. Bugün sizinle ilk defa oynayacağımdan dolayı oyunu da e, bir yandan da ilk e, bakışımı atmış olacağım oyuna. Nasıl olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Öğreneceğiz. Önce bir ayar yapıyorum. Herhangi başka yapacağım bir şey yok. Bir grafik ayarlarına bakayım. Bunlarda yapılacak bir şey yok. Evet, yeni oyun dedik. Sanırım ee, kolla oynanmıyor. Ona bir baktım da oluyor mu diye. Olmuyormuş. Şimdi dört tane oyun modumuz var. Zaman stresi olmadan ofisinde takıl, yolcularını... Şu sesi birazcık kısacağım. Benim sesimi de bastırıyor gibi çünkü. Zaman stresi olmadan ofisinde takıl. Yolcularla kendi keyfine göre yardım et. Gerçek bir memur. Ha. Yavaş hızda iyi bahşiş bırakan yolcularla ve daha az kayıp eşyayla. İşte ortalama bir gün seni günün sonunda yeterli miktarda yoracak. Bu ne diyor? Havalimanındaki en yoğun gün. İnsanlar aklını <laughs> kaçırmış, herkes eşyalarını kaybediyor. Normalde bu oynayalım. Oyunu bilmiyorum çünkü. Bir anda öğrenmiş olacağım. Oryantasyona hoş geldin. İş basit. Eşyalarını kaybeden müşterilere geri vereceksin. Öyle olsaydı yıllardır memura batmış şekilde burada çalışıyor olmazdım. Öyle sırada sol taraftaki banttan üçer tane eşya gelecek. Onları hızlıca masaya koysan iyi olur. Çünkü yeniden eşya gelince orada hala duran nesneler kaybolacak diyor. Geçen yılki plastik ördek yığını fiyaskosunun tekrar yaşanmasını istemiyorsan hızlı ol. Güven bana, bunun yaşanmasını gerçekten istemezsin. Şimdi ben bu oyun hakkında hiçbir bilgim yok. Ee, şöyle yok. Ben bu oyunu daha geçenlerde Dora'nın bir videosunu izlerken kenarda e, aslında onun bir reklamını hafiften yaptığını görmüştüm. Bu şekilde denk geldi ve ben bu oyunu bu şekilde öğrendim. Nasıl bir oyunmuş dedim ve aldım. Şu anda da sizinle beraber aslında bütün menüde dahil her şeye ilk defa bakıyorum. Sizinle beraber benim de ilk bakışım yani. Belki de çok iyi bir oyundur ve bu zamana kadar bakmadığımdan dolayı ben kötü durumdayımdır ama göreceğiz bakalım. Masaya koyduktan sonra istediğin gibi düzenleyebilirsin. Fareyle tutup sürekli Q ve E tuşlarına veya mouse tekerleğini kullanarak ise sağa sola çevirebilirsin. Anlamadım.
Ha tamam. Müşteriler gelmeye başladı. Canları çok sıkılmadan doğru eşyaya ve istediklerini doğru... Nerede kulaküstü kulaklık al. Böyleler herhalde. Böyle de düzen yapacağız buralara. Çok stres olmanı istemem ama müşteriler gerçekten ciddi. Nenem olsa dinlemez, o eşyayı alır. Eğer müşterinin istediği eşya masasında yoksa daha sonra gelmesi için müşteriyi geri gönderebilirsin. Nerede benim powerbank'im? Yok. Ama bir powerbank geldi. Al. Acele etmesi lazım. Tıklayarak masadaki biriken paraları toplayabilirsin. Tamam. Böyle. Duty Free'den çikolataya harcama sakın. Tamam. Masanda biber gazı var. Eşyaları çalmak isteyen, ortalığı dağıtmak isteyenler olacaktır. Al. Ha, anladım. Ya ya da senin maaşın. Düşünme, spreyi bas kafalarına. Evet, bayağı bildiğiniz hani gümrük memuru gibi bir şey oluyormuşuz. Bazı eşyalar özel, bunların yanında ünlem işareti var. Şöyle vermeden eşyaya sağ tıklayarak bu oyunları oynamalısın. He. Bazen ben de senden eşya isteyeceğim. Benimle işbirliğinde bulunursan ismini patronlarıma söylerim. Özel geliştirmelerden okey. İnsan evlatlarını ayırmaz ama çıraklarını ayırır. O yüzden gözüne girmemi öneririm. Şimdi bu bu çöp ama hani bunu atabiliyor muyum ki, çöp kutum var mı? Çıkartmalar hayattır dostum. Hele biz kayıp eşyacılar bürosu olarak çıkartmalara bayılırız. <laughs> Bayağı dolaştırıyoruz hani, topluyoruz, şey de topluyoruz. İşe bak ya. Gün bittiğinde neler yaptığını özet olarak göreceksin. Havalimanından çıktığında A V M ve güvenlik ofisine gelebilirsin. Okey bakalım. Alttaki kutuyu görüyor musun? Değerli gördüğün eşyaları iş çıkışı bizim mekana gel. Her gece açık arttırma yapıyoruz. Kaçırma. Arada masana uğrarım. Beni memnun etmeyi unutma. Böylece sana özel...
Yani kullanılmayan şeyler falan olursa okey. Gün bir başladık. Yapılacaklar defteri. Baby Fanto. Bluetooth hoparlör. Al sana hoparlörün. Parayı da aldım. Heh, çöp kutusu buradaymış. Günlüğü şuraya koyacağım. Baby Frantolini al. İstanbul bileti. Pusula. Etek. Eteğini yıkadım. Yapılacaklar defteri. Al yapılacaklar defterini. Paraları aldım. Günlük şurada dursun. Nerede benim nadir kart? Şu anlık yok. Kamera. Mücevher taşı. Tahta tarak. Nerede benim etek? Al eteğini. Eteği ne yapacağımı da bilmiyorum. Nadir kartı görürsem bu numarayı arayacağım. El dezenfektanı. Yok kardeş. Olympus. İş çantası. Kitap okuyucu. Al iş çantası. El dezenfektanı. Okaliptüs kremi. Bu değildir herhalde. Al e-kitap okuyucunu. Bluetooth hoparlör. Pasaport. Stetoskop yok. Gerçekten, gerçekten burası kalabalıklaşıyormuş. Ve oyunu beğendim bu arada. Bilgisayar faresi. Kamera al kameran. İstanbul biletim. Şu paraları da topluyorum. Pasaport al. Powerbank. Kolye. Deri ceket. Şimdi normalde bunların da ayarlamasını yapmak gerekir. Fakat ben şu an eee, uğraşmadım. Yani bayağı gelişi güzel koyuyorum bunları şu an. Pusula mı? Al bu senin pusula. İş çantası. Tokyo bileti. Dizüstü bilgisayar. Şöyle de çıkartmaları topladım. Al bu da senin powerbank'in.
Evet. Şimdi param yok. O yüzden başka gidebileceğim bir yer yok. Yani bankaya gidemeyeceğime göre. Mağazaya gidelim. Bir para getirme zorunluluğunu ortada kal. Ha. altı yüz liraya şu an bir müzik çalar alabiliyorum. Arka plan müziği çok dinlemeyeceğimden çok ihtiyacım yok. Normal şartlarda. Yan reyonlara gidebiliyor muyum? Gidemiyorum herhalde. Peki banka, banka için otuz bin lazım. Başka da yapabileceğim bir şey yok. Eve, eve parayı bırakalım. Rozette güvenlik yazıyor. İş tanımım mı? Hayatımı zorlaştırmak. Bu havalimanının sorunsuz işlemesi için gizli dosyalar gibi eşyalara ihtiyacım var. Hmm, derken. Ama aynı oyunu oynasak onları biraz esnetebilirim. Ee, pipo al. Al Tokyo bileti. Ver pembe gözlük. El dezenfektanı. elli, altmış beş. Atina bileti. Hayır, Allah kahretsin. Gitti. El dezenfektanı. Ruj. Botanik. Çok gizli dosyalar, Allah kahretsin. Ee, Atina bileti al.
Haha.
Hem. Al okaliptüs kremi. Bunu da temizledik. Al tahta tarak. Al çok gizli Başladılar. Nedense arada böyle şüpheli gelenler de var. Ee, tahta tarak al. Çok fazla eşya gelmesin de gelin toplayın şu eşyalarınızı ya. Stetoskop gelmedi daha. Gaming laptop al. Nadir kart gelmedi. Değil mi? Gelmedi. Gelmedi. Al sana eldiven. Masal kitabı. Turşu kavanozu. Termos. Sticker'ını da çorladım. Mücevher taşı al. Transfer reklamını götürdük. Tarak, yüz kremi. Nişan yüzüğü. Al rujun. Bu da çok küçük. kırk yedi liramı çaldı. Takı, M P üç, koleksiyon figür. Evet, günümüzü bitirelim. Eve para da bırakalım. Bana evsiz derler ama ben beyefendiyi tercih ediyorum. Her şeyi bilirim. Ve yastığımı kaybettim. Fazladan var mı sende? Fazladan yastık. Sen benim sırtımı kaşı, ben de seninkini kaşıyayım. Sırlarımı kestirme. Ne olduğunda beni unutma. İyi, tamam peki. Akıllı saat, gömlek. Peluş silime. Al. Unutmaya başlıyorum. Prag bileti. Al bilet. As. Al. Al bu valiz.
Evet, bitti. Şimdik şurayı bir düzenleyelim. Papyon, gözlük, kolye, güneş gözlüğü, kalın bileklik, takı, nişan yüzüğü, telefon, akıllı saat, M P üç çalar burada. Tamam mı? Biletler, mantık olarak cüzdan, pahalı çanta, Hmm, şimdik güvenlik görevlisi rozeti alabiliyormuşuz. Yani alalım. Neden aldığımı unuttum şimdi. Üzerinde bir şey yazıyordu. Evet, seksen dolar bırakacağız. seksen geride kalacak şekilde bakalım nasıl bir harcamalar yapabiliyoruz. Yine hiçbir şey alamıyorum buradan. Müzik çalarla şu anlık herhangi bir işim yok. Kara borsa var. Kara borsada ne var? Bir müşteri numarasını sürükleyip bıraktığında müşteriye otomatik olarak arar ve kağıdı imha eder.
Hı. Ha. Aldığımız bazı eşyaları böyle tırtıklayıp kara borsada satabiliyoruz. Şimdi elimize seksen dolarımızı bırakıp yeni bir güne sen bana son umudum diyebilirsin. Nadir eşyalar arıyorum. Oran konsolları ya da teknolojik aletler gibi. Abi koleksiyonluk figür at. At içine koleksiyonluk figür işine yarar. Valla sorarlarsa ben duymadım yani. Benim elime gelmedi öyle bir şey. Yakalanmam, merak etme. Dora'nın gömleği. <laughs> Nerede benim gömlek? Al abla senin gömlek. Ee, al lan öl. Al harita. Pijama. Anahtarlar. Al senin pijama. Al bu senin turşu kavanozu. Al lan. Al senin kalın bileklik. Al da senin tarak. Tarak. Allah kahretmesin. Al Dora'nın gömleğini. Ne? Al. Mavi ceket. Al. Botanik atlası. Ve güneş gözlüğü. Kredi kartımı neredeydi o? Al. Git lan. Ee, hoodie. Pijamayı aldım. Pusulayı aldım. Çok kalabalık oldu. Çok kalabalık oldu. Su şişesi. M P üç çalar. Hadi gün bitecek inşallah.
Şöyle bir terlik daha var. Al sana şapka. Madrid bileti. Geber. Eee, nasıl ya, artık bu açmıyor. Ee, anahtarlar. Dur, al. Al. Egzoz şarap şişesini dızlayalım. Tamam mı? Buradan başka ne alabiliriz? Şu pahalı çantaya elbet biri çıkar. Cüzdana da muhakkak çıkar. Şu kolyeyi alalım. Ve bugün de bitirelim. Evet arkadaşlar. Şimdi sizlere bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Bana destekleriniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.